Arkadaşlar herkese merhabalar. Gün geçmiyor ki ülkemizde her gün bazı değişiklikler olsun, bazı şeyler yerinden değişsin, kurallar değişsin. Bugün de sizlere değişen kurallarla alakalı, değişen bir takım konularla alakalı bir video çekmek istedik. Türkiye'de son günlerde ekonomi gündemini sarsan BDDK'nın kredi kartı limitleriyle ilgili yeni kararını bugün sizlerle beraber adım adım konuşacağız. Bu videoda hem limitlerin niye düşürüldüğünü hem de bunu kimlerin hissedeceğini net şekilde anlatmış olacağız. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu 30 Ocak 2026 tarihinde finansal istikrarı güçlendirmek, tüketiciyi korumak ve hane halkı borçluluğunu daha makul seviyelere çekmek amacıyla kapsamlı bir bankacılık düzenlemeleri paketi açıkladı. Bu paketin içinde kredi kartı limitleri, borç yapılandırması, konut kredisi düzenlemesi ve kredi kullanım oranları gibi birçok başlık var arkadaşlar. Öncelikle isterseniz kredi kartı limitleri, yani yüksek limitli kartlar için düşüş hakkında sizlere biraz bilgi verelim. BDDK'nın yeni kararına göre tüm bankalardaki kredi kartı limitlerinin toplamı 400.000 TL'nin üzerinde olan kart sahiplerinin limitleri %50 ile %80 oranında azaltacak arkadaşlar. Bu oran bankaların müşterilerinin son 12 aylık yüksek kullanım oranına göre belirlenecek. Bankalar kredi kartı limitlerini 1 Ocak 2027'ye kadar bireysel müşterinin aylık ve yıllık geliriyle uyumlu hale getirecek. Yani artık kolay yüksek limit dönemi burada sona eriyor diyebiliriz. Peki kimler etkilenecek, kimler etkilenmeyecek? Biraz da bu konu hususundan sizlere bahsedelim. BDDK'nın açıklamasında kredi kartı kullanıcılarının yaklaşık %75'inin limitinin 400.000 TL'nin altında olduğu ve bu yüzden çoğu kişinin doğrudan limit düşüşünden etkilenmeyeceğini belirledi. Yani bir diğer husus da gelir belgesiyle limit arttırma. Yani kart sahipleri gelir durumlarını bankaya doğru beyan ettikleri takdirde gelirlerinin 4 katına kadar yani limit kullanmaya devam edecekler. Ödenmemiş borçlarla yapılandırma imkanı var tabii ki. BDDK kararında kredi kartı borcu olanlar için de önemli bir düzenleme var. Yani ödenmemiş bireysel kredi kartı borçları azami 48 ay vadeyle yapılandırılabilecek şeklinde yeniden düzenlendi. Bu borcunu ödemekte zorlananlar için bir nefes alma imkanı sağlayacak arkadaşlar.
Yani vardır illaki burada borcu olup da hani zorlanan, ödemede her ay sıkıntı çeken, yahu bu ay da geliyor nasıl ödeyeceğiz diyen kimseler, kişiler. Burada da bir düzenleme gelmiş durumda. Hani düzenlemenin arka planında neler var derseniz BDDK bu kararları sadece limitleri düşürmek için değil, aynı zamanda tüketicinin finansal sürdürülebilirliğini sağlamak, kredi kartı borç stoğunun hızla büyümesini engellemek, bankacılık sektöründeki makro finansal riskleri azaltmak, yasa dışı bahis ve benzeri finansal suistimalleri önlemek için aldığı açıklandı. Arkadaşlar yani bence karar nasıl bir karar? Sizler için iyi mi oldu, kötü mü oldu? Hani bunu tabii ki yorumlarda bir paylaşın, bir yazın, bir bakalım. Yani açıklamada toplam kredi kartı limitlerinin büyük çoğunluğunun kullanılmadığı, yani bankaların kredi kartı sahiplerine neredeyse limit yağdırdığı bir tablo olduğu da buradan vurgulandı. Bir diğer önemli not ise eğitim ve sağlık harcamaları gibi bazı özel harcamalar yeni kısıtlamaların tabii ki burada dışında tutuldu. Bu da kritik harcamalara ilişkin kredi kartı limitlerinin korunacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Bankalar bu yeni düzenlemeye uymaları için yaklaşık 3 aylık bir süreye sahip. Yani uygulama hemen değil, kademeli olarak şöyle bir artacak arkadaşlar. Bizler de bu artışın sonunda yani neler olacak bir bakacağız. Özetle yani kısacası kredi kartı limitleri artık gelire daha sıkı ilişkilendirilecek. 400.000 TL'nin üzeri limitler önemli oranda düşürülecek. Limitleri daha düşük birçok kullanıcı etkilenmeyecek. Borçlar 48 aya kadar yapılandırılabilecek arkadaşlar. Eğitim ve sağlık harcamaları burada muaf tutulacak. Böyle bir düzenlemeyle bir değişiklik sunulacak. Sonuç olarak BDDK'nın bu yeni kararı kredi kartı borçluluğunu daha sürdürülebilir bir seviyeye çekme çabası olarak hani okunabilir mi? Okunabilir. Sektör açısından bakıldığında ise yüksek limit, düşük kullanım trendinin finansal risk doğurabileceği değerlendirilerek limitler yani yeniden şekillenecek arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Siz bu düzenleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Limitler düşürülmeli mi yoksa serbest mi kalmalı? Hani lütfen şöyle bir aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Yani burada sizlerin de tabii ki yorumları bizler için önemli ve hani her bir yoruma da burada biz de dikkat ediyoruz. Yani burada aslında bankaların yaptığı şey, hani şimdi limitler yüksek olduğu zaman, hani biraz da kendi yorumumuzdan bahsederek videoyu kapatmak isterim. Yani sizler de biliyorsunuz bir alışveriş çılgınlığı var arkadaşlar. Yani kimin böyle kredi kartı <laughs> limiti çok yüksek olduğunda, ya atıyorum bir AVM'ye dahi gitse, ne bileyim bir çorbacının önünden bile geçse, hani ister istemez hani bir ya bir harcayayım abi. Ya şöyle bir hani gideyim bir bakayım içeriye gireyim. Hani bir de üstüne taksit yapıldığı zaman ister istemez yani ay sonu geldiğinde hani taksitler, kredi kartı ödenmesi geldiğinde ister istemez bazı sıkıntılar çıkıyor. Bu bende de oluyor. Hani ya kontrol edemiyoruz. Ne bileyim ya ne oluyor? Ya nasıl olsa öderiz diyoruz. Nasıl olsa ne bileyim şöyle taksit yaparız, böyle taksit yaparız, bilmem ne ederiz diyoruz ama inanın arkadaşlar bu öyle bir bizi zorluyor ki ay sonu geldiği zaman bu sefer diğer harcamalar ne bileyim işte böyle diğer borçlar çıkıyor. Diğer hani bir su faturası bile ödeseniz, ne bileyim bir telefon faturası bile ödeseniz, bilmem neyi bile öderseniz ödeyin, ister istemez kesinlikle o çıktı mı ve geçmişte yaptığımızda alışverişler de burada çıktı mı kalıyoruz abi. Olmuyor ya. Hani bir tıkanma yaşıyoruz. Bakın gerçekten öyle böyle değil. Çok ciddi tıkanma yaşıyoruz ve cepte para kalmıyor maalesef. Hani, kredi kartı aslında yani akıllı kredi kartı kullanmak çok mantıklı, güzel bir şey ama ucunu kaçırırsak maalesef ay sonu böyle çok farklı rakamlarla da karşılaştığımızda bu bizi çok ciddi anlamda üzüyor. Yani burada aslında limitlerin düşürülmesi, ondan sonra belirli bir limitin altına çekilmesi, işte kişinin gelirine göre böyle limitlerin belirli bir seviyeye gelmesi yani bence mantıklı. Yani isterdim ki bankalar beni hiç aramasın. Hani, hiç limitinizi yükseltelim, ne bileyim limitinizi azaltalım deseler keşke. Kendi adıma söylüyorum. Hani ben de X bankasının müşteri hizmetleriyle konuştuğum zaman ya işte atıyorum sadece şahsıma konuşuyorum. Bana dedikleri olay işte vs. Bey, sizin kredi kartınızın limitini yükseltelim mi? Ek kredi kartı verelim mi? Bilmem ne yapalım mı falan.
Benim de bayağı bir hani tekliflerde bulunup sunup önüme ısıtıp koyuyorlar ama hani ben de direkt kapatıyorum ya. Çünkü kredi kartı harcama alışkanlığı çok kötü bir şey bana göre. Yani burada mesela belirli bir limitim olsa ben de o limiti böyle geçsem ya şöyle belirlenen bir limite yaklaşsam, o limit de az olsa tabii ki ben de ay sonu ödemelerinde burada zorluk çekmesem keşke olsa dediğimiz şey şu anda belirleniyor oluyor yani. Ondan dolayı bence çok iyi bir şey. Bunun altını çizmek isterim. Bunu burada sizlere kendi özel, yani kendi şahsi yorumumu da buradan söylemek isterim. Çünkü tüketim çılgınlığı, harcama çılgınlığı, hani maalesef herkeste olduğu gibi bende de var. Biz o çizgiyi çekemediğimiz için artık BDDK böyle bir artık çizgiyi çekiyoruz demiş bulunuyor burada bizler için. Burada sizlere bugün böyle bir video çekmek istedim. Böyle bir video aktarmak istedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyerekten buradan herkese Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.